Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni hesaptayız arkadaşlar. Yani eski hesabımdayım. Arkadaşlar mesela birçok arkadaşım arkadaşlar diğer hesabımda kaldı arkadaşlar. Arkadaşlar buradan sahip olduğum I D'yi bana şey yapıp ben burada zaten sizin isminizi tanırım. Oradan bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Bugünkü konumuz arkadaşlar, gelelim şuradan. Bibi'ye yıldız gücü aldım arkadaşlar. yüzde otuz daha az hasar veriyor. Piper'a şey çıktı. Hmm, nerede Piper? Yıldız gücü çıktı. Ve bu kadar arkadaşlar. Bunları deneyeceğim arkadaşlar. Bakalım başka bir şey çıkmış. Ha arkadaşlar, bir de Dynamike'ın aksesuar çıktı. Kutlu bomba diye. Her zaman kullanıyoruz zaten ama bir de gerçek oyunda kullanayım arkadaşlar dedim. Ee, başka çıkan bir şey var mıymış? Yokmuş. Tamam. Bir de arkadaşlar Bo'nun şeyi çıktı. Tuko, tuzak teli. Onu da deneriz. Ama ilk önce Bibi'yi deneyerekten başlayacağım ben. Asitli göller. Arkadaşlar videonun sonunda bunu da açacağım arkadaşlar. Bir şey çıkarsa da diğer videoda deneriz artık. Ne yapalım? Mükemmel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi bana bir tane hasar versin. Bana vur. Bakın Pam normalde üç yüz üç yüz vurmalıydı. Ama nedense az vurdu. Çünkü şeyim vardı arkadaşlar. Şimdi bu Pam'i ben öldüreyim. Ee, arkadaşlar. Bu adam beni öldürür. Bir de Stu geldi yani. Stu da bizi belletir. Şu Stu'nun dibine geleyim yeter ki. Arkadaşlar şuraya kutuyu almaya gelecekler yani. O zaman hemen şuradan aşağıdan ara gidip hemen yukarı vuracağım. Stu nerede? Şu Stu'yu ben öldüreceğim ya. Olmuyor başka türlü. Yani. Şimdi Pam nerede? Onunla arkadaş olacağım. Pam'i kurtardım. Herhalde arkadaş olur benimle.
Arkadaş olmadı. Ben seni kurtardım lan şerefsiz. Allah. Nereye gideceğim ben ya? Şerefsiz Pam ya. Bir de arkadaş olmayacağım hiç kimseyle arkadaşlar. Arkadaş olmayın arkadaşlar. Benim gibiyseniz, benim gibi birisine güveniyorsanız arkadaşlar, arkadaş olun da başka türlüsüne arkadaş olmayın. Dynamike'ın şeyi çıktı arkadaşlar. Onu da deneyelim. Dur. Aa arkadaşlar, ortada yargı diye bir tane map var. Aslında güzel gider. Cidden çok güzel gider arkadaşlar. Tam ortaya gideriz aksesuarımızı basıp ortada yargı dağıtırız. Arkadaşlar ortada kimse kalmadı ki. Yedinci olduk. Neyse ben böyle pek anlatamadım. Asitli göllere gelelim. Hmm, Dynamike Pro'luğumu da bilirsiniz yani. Bir de bu aksesuar çıktıktan sonra. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu dondu ya. Ben ona vurdum. Neyse siz anladınız zaten. Sürekli V S'lerde görüyoruz. Arkadaşlar hani V S videoları atıyordum ya arkadaşlar. O V S videoları artık Crow Mode on hesabında kaldı arkadaşlar. Crow Mode on artık arkadaşlar benim yedek hesabım. Bu hesabıma bir şey olursa o hesaba geçeceğim. Yani arkadaşlar kimle oynadıysam gene aynısıyla burada oynayacağım. Piper vardı bir tane de. Piper'ın. Kendi de burada deneyeceğiz. Güdümlüm de vardı arkadaşlar. Güdümlüyü de denemiş oluruz. Güdümlüyü denememiştim diye hatırlıyorum. Ee, arkadaşlar bu ise arkadaşlar birine vurduk yani. Daha fazla canımız doluyor. Ay mermimiz daha hızlı doluyor. Ee, mesela birine vursam. Evet arkadaşlar yani mermim daha da hızlı doldu. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Ama arkadaşlar mesela mermimi vurdum ya. Bu hemen şuraya yarısına kadar geliyor mesela yani. Öyle söyleyeyim. Abi lan benim güdümlüm yok mu lan? Büyü çok güzel oynadı ya. Güdümlüyü atacaktım da arkadaşlar. Elimin başka bir yerdeydi arkadaşlar. Bugün leş oynuyorum yemin ediyorum ya. Ee, kalmadı bir şey. Hadi Mega'yı açalım.
Ve altı arkadaşlar. Arkadaşlar kardeşim çok basmak istiyormuş. Gelsin haydi. Bas Cemre.
Basıyorum.
Ee, bir tane daha arkadaşlar, bu da bu aksesuar tam da üç üç şeylerde kullanılıyor. Ee, bunu biz niye kullanıyoruz ki? Emekle aldığımız şeyi kullanalım. Altın Barley de var aslında ama bu daha da güzel. Arkadaşlar bu burada pek kullanılmıyor. O yüzden Süper Stadyumu size tavsiye ederim. Ne kadar fazla arkadaşlar takım arkadaşınız varsa o kadar fazla şey atıyor. Ama maalesef ki Brawl Stars'ta en fazla üç tane takım arkadaşımız olabiliyor. Aksesuarıma bastığımda tam üç tane şey attı. Çünkü üç tane arkadaşım vardı arkadaşlar. Çiftli hesaplaşma girince iki tane kalıyor. Tek girince tek tane kalıyor. Onu da denerim az sonra. Çifte teke de denerim. Bakın arkadaşlar tek kaldım mesela. Tek tane verdi. Bir tane verdi. Tek tane ne biçim bir laftı. Hiçbir şey anlamadım. Aa, internet gitti bir an. Ben buradan güzel bir gol yapıştırır mıyım?
Yapıştırırsın.
Yapıştırdım. <laughs> Arkadaşlar biraz bekledim ki dalga geçeyim. Yalnız çok pro oynadım ya Barley'i. Ben Barley'i çok güzel oynuyorum arkadaşlar.
Ya tabi oynarsın.
Abi güzel gol attı yalnız. Adam şöyleydi bak, şu mermisi olsun mesela. Böyle tak. Böyle yine. Hiç nişan almadan arkadaşlar böyle. Tak attı. O karşının hepsi de dokuzmuş ha. Neyse bizde de on varmış. <laughs> Bakalım, evet. Toplamda yirmi yedi seviye diyor hepimizinki. Neyse. Bence videomuz sona ersin. Ya da ermesin. Mortis oynayasım çok var. Sarmal yılanlı arkadaşlar. Bir sarmal yılan çıksın arkadaşlar. Dostluk maçında bir goller çakıyorum Efe'ye falan. Üf üf üf. El Primo oynayasım var biraz da. Evet. Mükemmel. Arkadaşlar videolarda kışırdama geliyorsa ben zaten dinliyorum ama bana pek fazla kışırdama gelmiyor. Arkadaşlar videolarda kışırdama geliyorsa bana yorumlarda belirtin yani. Abi, ben or oraya uzaklaştırdım ama bizim takım oynamıyor ki. Aa, internetim gidiyor ikide ben. E benim internetim gitti.
İnternet yapma bunu bana. İnternet gözünü seveyim. Efelerle hesaplaşmam var Efe. İnternet. Efelerin orada internet çekmedi arkadaşlar. Beni de o yüzden yendiler. Bay bay kanka. Yalnız güzel gol atmadım mı arkadaşlar? Adamı arkaya bir ittim.
Arkadaşlar efsane oynuyor abim yani pro yani.
Cidden de proyum.
E, oyunda zaten hep prosun ki sen.
Ben bu adamı öldürürdüm. Öldürmez miydim ama internet gitti. yedi yüz yedi yüz vurdu adam. Jackie sonradan bir geldi bir vurdu bana.
Öldüm.
Aa. Benim hızlanmam var yani arkadaşlar. Hızlı gidiyorum o yüzden. Hı, havada kaldım. İyi bir winle de bitirdik arkadaşlar. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.